Herkese merhabalar arkadaşlar. Şimdi size Prens ile Minik Prenses'in hikayesini anlatacağım. Şimdi bir varmış, bir yokmuş. Bir tane kral varmış. Kralın 12 tane çocuğu var, oğlu varmış. Bir gün kral oğullarının evlenme yaşlarının geldiğini olduğunu karar vermiş. Oğullarını tek tek sırayla çağırmış ve sıralamış. Ondan sonra demiş ki, oğullarım, size bir şey söyleyeceğim. Her biriniz yetenekli ve iyi bir yetenekli kadın bulun. İlla yoksa buraya getirmem. İllahi güzel diye getirmeyin demiş kral. Oğulları da bu sözü tutup gitmiş. Ama kardeşi de giderken bir abisine sormuş. Ben de sizinle gelebilir miyim? Ama diğerleri de duymuş. Demiş ki seninle bakmamız da başımıza gelmesin. Git buradan, seni istemiyoruz demiş. Küçük kardeşi yalvarmış ama onlar yine de istememiş. O birazcık üzgünle yürümüş, yürümüş, bir tane çimene bakmış üzgünlükten. Bir yerde bir tane çimende bir kraliçe görmüş ve buranın vadi olduğunu anlamış. Ondan sonra prenses demiş ki, yolunumuzu kaybettiniz. Prens de demiş ki, yok kaybetmedim demiş. Prensesle bir süre konuşmuş. Abilerinin ona davrandıklarını anlatmış. Ve o demiş ki prenses, baban bir tane demek kız arıyor. Sana bir dikiş öreceğim. Babana göster demiş. Ondan sonra dikmeye başlamış. Dikmeden önce bir tane ondan fazla küçük bir tane hizmetçiler gelmiş sarayın içinden. Ondan sonra ellerinden dikmek için malzemeler getirmişler. Prensesin de elleri o kadar hızlıymış ki gözleriyle takip edememiş prens. Ve hemen bitmiş. Gözlerini kırptığı zaman açtı ve bitmiş. Çünkü elleri çok hızlıymış. Ve onu katlayıp cebine koymuş. Prensese teşekkür etmiş ve gitmiş.
Ne yolunu tutmuş evinin. Babasına neydi, saraya vardığında babasına söylemiş ki: "Baba baba, bakar mısın bu elbiseye? Bunu bir tane küçük, dünyanın en küçük ve en güzeli bir tane prenses bana ördü" demiş. Babası da baktığında demiş ki: "Bunu kim ördü? Çabuk onu buraya getirmem lazım. O seninle evlenmeye hak kazandı" dedi. Koşmuş prens ama koşarken yolda prensesi görmüş. O minik atları farelerle gidiyormuş. Altın neydi? Demir olan bir tane kaşıkla. Ondan sonra prens bu dediklerini kabul etmiş ve üzgünce yol ararken bir anda köprü daralmış. Neydi? Altın kaşığında değil demir kaşığında gezen prenses de tam atlarken atın ayağı değmiş ve oradan düşmüş ve prens de bu yaptığını fark etmiş ve ağlamaya başlamış. Birden ne görsün? Sular kabarmaya başlamış. Baktığında aynı minik prensese benzeyen güzeller güzeli bir tane prenses görmüş. Ve onun prenses demiş ki: "Sana çok teşekkür ederim. Cadının yaptığı büyüyü bozdun" demiş. Ve mutlu mesut yaşamışlar. Bitti. Arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Beril İkra kanalları bitti. Görüşürüz.